Evet arkadaşlar, hepinize Perşembe pazarından hayırlı günler. Bugün Perşembe pazarındayız.
Aha bitti, sıra kaldı.
Bugün
Alırsan bir kilo var.
Yarın getirebilir mi?
Yok, getiremem. Haftaya.
ablam, Miyes ablam sağ olsun, kendisi Rızvan köylü. Ama bu işi pirini yapıyor. Her sene üretiyor. Her sene pazara getiriyor. Miyes abla bereketli olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Miyes abla, biz şu soruyu soracak. Adın ne? Hangi köyde yetiştiriyorsun? Nerede yetiştiriyorsun bunu? Sen...
Ben Miyase Altun. Ben Ankara'da oturuyorum kışın.
Evet.
Yazın da köye geliyorum. Rızvan'a ev yaptırdım.
6 ay burada kalıyorum.
6 ay buradayım, 6 ay Ankara'dayım.
Evet. Ama üretiyorum.
Üretiyorum, yetiştiriyorum, getiriyorum, satıyorum.
Burada kızı köydeki kadınlara, üretenlere Miyes abla ne bir mesajın olacak burada kadınlarımıza?
6 senedir. Buradaki bayanlar gelsin satsın, yetiştirsin.
Pazar. Ha.
El emeği çok güzel. El emeği, alın teri çok iyi, tatlı.
Değil mi? Süpersin, süpersin, evet.
Ha. Yetiştirsin, getirsin, satsın, utanmasın. Benim adam benden utanıyor ama ben utanmıyorum.
Ha, onu demek Ne güzel bir değil mi?
Çok şükür. Ben yetiştiriyorum.
Ha, emeğin karşısını alıyorum.
Emeğimi karşılıyorum.
Evet.
Elektriğimi, suyumu hepsini de karşılıyorum.
Giderler, mutfak giderlerine karşılıyor, yeri geliyor.
Onları da karşılıyorum. Çok şükür.
Çocuklara da gönderiyorum buradan.
Çok şükür. Onları da korur.
Çocuk kaç tane Miyes abla?
Çocuğum üç oğlan bir kızım var.
Allah bağışlasın.
Onlar Ankara'da. Bir oğlum var İzmir'de.
Çok. Çok güzel. Onlara da selam söylüyoruz.
Onlara hepsine de selamlar.
Miyes abla bahçemizde ne yetiştiriyorsun bu sene? Ne var ürün?
Bahçemde hepsi var.
Ne var mesela, sayalım gidelim.
Bahçemde ceviz var, elma var, şeftali var, biber var, domates var, fasulye var.
Evet. Şeftali var. Fasulye var. Of of.
Onda maydanoz var. Sabah bak 30 bağ maydanoz sattım. Geçen hafta 60 bağ sattım.
Burada bitti, geldim bitmiş baksana.
Bitti, hemen bitti. Ya her şey var, soğan var.
Harika. Kolay gelsin be. Yeter ki üretsinler, pazara getirsin bayanlar. Gelsinler pazara, değil mi?
Üretsinler, pazara getirsinler, hiç etmesinler.
Süper.
Üretsinler. Ha.
Arkadaşlar Miyes abla gerçekten ben Miyes ablayı takdirle karşılıyorum.
Ya. Oo.
Miyes abla bu işi biliyor. Soğukluk da var, yetiştiriyor.
Evet, soğukluk da var.
Evet. Evet.
Millet yesin, kanı süzüyor.
Süzüyor değil mi? Temizliyor kanı değil mi?
Kanı temizliyor, kanı süzüyor. Çok güzel.
Har. Evet Miyes abla kolay gelsin, bereketli olsun.
Evet. Sağ ol, Allah razı olsun.
Önümüzde hafta gelince Allah izin verirse ne getiriyor pazara?
Yine aynısı her şeyi getiriyor.
Çeşitli olarak ürün var. Domates yetiştiriyorsun abla.
Kabak çiçeği bile getirdim, sattım sabah.
Evet. Ah.
Millet bayılıyor. Geçen hafta ta Yozgat'tan gelmiş, yalvardı. Ben de zabıtaya getirdiydim.
Evet.
İlla ne olursun bana da dedi. Pek ta Yozgat'tan geldim dedi.
Abla kabak şeyin dolması yenmez mi ya, değil mi?
Çiçeği evet.
Zeytinyağlıca güzelce.
Dolaba atıyor.
Evet.
Kışın çıkar çıkar pişir ye.
Dip prize değil mi?
Evet, prize atıyor.
Var, kabak da yetiştiriyorsun gene değil mi abla?
Kabak da var, çiçeği de var, hepsi var.
Evet. Süper abla.
Ya.
Teşekkür ederim.
Ha.
Tekrar bir gene bir mesajını alayım. Yeter ki üretsinler değil mi abla?
Yeter ki üretsinler bayanlar, tembel olmasınlar. Oturup da Dedikodu yapmasınlar. Güzel eksinler.
Bunu üretir. Hah, o dedikodu da bitiyor değil mi?
O hiçbir şey kalmıyor.
<laughs> Şey kalıyor.
Hiçbir şey.
Buranın bittiği zaman yorgunluğun hepsi gidiyor değil mi Miyes abla?
Gidiyor, eve vardığım zaman yorgunluk bitiyor.
Harikasın Miyes abla.
Evet.
Görüyor musun değil mi ya?
Evet, evet, evet.
<laughs> Yalnız abim sigarayı niye içiyor çok?
Çünkü
Yalnız sigara muzdaripsin değil mi?
ondan ben şeyim işte. Muzdaribim ondan.
<laughs>
2000 tane biber fidaladım ben bahçeme.
Evet.
2000 tane biber.
Evet. Teşekkür ederim abla.
Şimdi üretiyorum, getiriyorum, satıyorum.
Pazara değil mi? Ne güzel, emeğin karşında alıyorum.
Pazara, evet, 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 evet.
Buradan abla saat kaça bitiyor bura? Bitiyor değil mi? 11'e kalmaz biter değil mi Miyes abla?
Kalmıyor. 11, 12'ye bitiyor.
Evet, çok. Evet.
Ondan sonra gidiyorum evime.
Miyes abla mesela sipariş getirebiliyorsun değil mi? Burada sana bir gele haftaya sipariş verse alıp getirebiliyor onları.
Evet. Bugün işte çiçekleri sakladım. Adamlar sipariş verdiydim.
Evet.
Hani benim çiçeğim diye geldiler, hemen verdim. 4 kişiye verdim bugün. <laughs> Saklıyorum.
<laughs> Bereketli olsun. Kolay gelsin Miyes abla.
Evet, sağ ol, Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Ne demek biz arkadaşlar, üreten kadın her zaman başarılıdır. Ablam ne diyor bak, evde oturmasınlar diye, dedikodu yapmasınlar diye, üretsinler, pazara getirsinler diye, çekilecek bir şey yok.
Oo.
Bura bizim hepimizin aile pazarımız olsun diyor. Herkes ürettiğini getirip sattığı zaman ayrı bir mutlu oluyor değil mi Miyes abla?
O nasıl hem de. Hiç bile heriften para istemiyor. Ben gittim Ankara'ya gittim.
Of of.
Her yere harcadım güzelce. Bir göreceğim harcadım ki 1,5 milyar götürdüm Ankara'da güzelce.
Evet. Tebrik ederim Miyes abla.
Ha.
Gerçekten tebrik ederim.
Evet.
Buradan Miyes abla Perşembe pazarından, köylü pazarından ses verdi. İşi rast gelsin. Örnek bir ablam yetiştirici. Harika dedikleri, saydıkları yetiştirdi. Bunlar en kısa zaman köyünde, bahçesinde yetiştiriyor.
Herkes ha, hayret diyor, herkes hayret. Sen, biz bir şey demiyorsun, sen nasıl yetiştiriyorsun diyorlar.
Abla şu biber, şu biber mi? Abi,
Ha, şu biber, evet.
şu biberi bak arkadaşlar. Irızvan köyünde yetişiyor şu biber bak.
Bibere bir bak, bibere. Gıcır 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 bibere bir bak ya.
Evet. Değil mi? Çoban salatasına girer. Güveçe girer. Buyur ablacığım, hoş geldin.
Her şeye girer, her şeye.
Yok siz, biz çekmiyor sen ablacığım, söyle.
Evet.
Sağ ol abi. Bereketli olsun abi. Kolay, size de kolay gelsin. Babam. Hah.
Tatlı şu.
Hah.
Ama sarı tatlı değil bak. Ona şey veremem.
Kolay gelsin, bereketli olsun hepiniz abi.
Ama tatlı şu. Bunun salatalık gibi yiyin yani. O kadar.